Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeç burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Eylül ayı içerisinde aşk hayatı, iş hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Dilediğinizi sorabilirsiniz. Meraklarınız gitsin efendim. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. En uygun ben bakıyorum. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan yazın. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili yengeç burçları. Evet efendim. Evet sevgili yengeçler, bayağı bir Eylül ayında gökyüzü olayları uslanmıyor. Eylül ayı içerisinde evet efendim. Evet, %40, %50, %50 diyebileceğim %50'nizde sıkıntı var. Sanırım Eylül ayı da çok fazla size pek iyi gelmeyecek gibi duruyor. Yıkımlarınız var efendim, kaçış durumlarınız var, hayal kırıklıklarınız var. Ama iş hayatıyla alakalı, ama sağlığınızla alakalı, ama efendim aşk hayatıyla alakalı sıkıntılar var. %50'nizde sıkıntı var. %50'nizi iyi görüyorum sevgili yengeç burçları. Evet efendim, bekleme halindesiniz. Bir şeyleri hazırlamışsınız. Belki de iş başvuruları yaptınız efendim, ya da tedavi görüyorsunuz sağlığınızla alakalı, ya da mahkemeleriniz var, sıkıntılarınız var, miras olaylarınız var, borçlarınız var, gayrimenkullerle alakalı sıkıntılar olabilir. İlişkinizle alakalı sıkıntılarınız olabilir. Sevgili efendim yengeç burçları, bekleme halindesiniz. Hayal kırıklığı yaşayabilir bazı yengeçler, %50'si. Bazıları da ben bağlıyım diyor. Bağlıyım, tutukluyum, sana gelemiyorum, kıpırdayamıyorum diyor. Sana gelemiyorum, zincirleri kıramıyorum diyor sevgili yengeçlerde. Evet efendim, karşı partnerleriniz de size aynını söylüyor olabilirler. Efendim bekleme halinde olacaksınız. Bekleyeceksiniz. Murat gemisini bekleyeceksiniz. Fakat bazılarınız da sevinecek. Güneş gibi parlama durumları var. Çocuk gibi sevinebilirsiniz.
Aşk hayatında, iş hayatında, sağlıkta efendim enerjiniz %50 yüksek olacak, %50 inişli bir vaziyette olacak. Sevgili yengeç burçları, murada erme durumlarınız var. Murada ereceksiniz, sevineceksiniz efendim. Geçmiş defterleri kapatacaksınız. Yeni bir yol çizeceksiniz, yeni bir sayfa açacaksınız sevgili yengeçler. Efendim bekleme halinde olanlarınız var. Denge kurmaya çalışabilirsiniz. İş hayatıyla alakalı efendim sıkıntılarınız vardır. Ani kararlar vereceksiniz. Tam Eylül'ün sonuna doğru ani kararlar verme durumlarınız var açıkçası. Aniden karar verebilirsiniz. Delilik yapabilirsiniz. Denge kurmada zorlanıyorsunuz. Kaçış halinde olan yengeçleri görüyorum. Biraz sıkıntılı haldeler efendim. Mahkemeleriniz var, sıkıntılarınız var sevgili yengeç burçları. Efendim sıkıntılarınız var. Geçmiş hataları değerlendireceksiniz. Biz nerede hata yapıyoruz? Biz neden ilerleyemiyoruz? Biz neden başaramıyoruz gibilerden geçmiş hatalar değerlendirilecek. Peki kesin olarak barışınız var mı? Şöyle bakalım. Evet, bazılarınızda var. %30'unuzda barış görüyorum. %30'unuz, %70'iniz efendim bandajlardan sıyrılması lazım. Memnun olmadığınız şeyleri değiştirmek isteyeceksiniz. Değişimlere doğru gideceksiniz. Yani burada ana tema sizin değişimlere doğru gideceğinizin göstergesi sevgili yengeç burçları. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan yazın. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.